Arasındaki yeri, nere Ali'nin halk arasındaki? Kur'an'ın ümmet içerisindeki yeri. Anlayabildik şimdi. Peygamber ne dedi? Size iki paha biçilmez emanet bıraktım. Biri Kur'an, diğeri Ehl-i Beyt. Ehl-i Beyt'in velayet güneşi kim? Ali.
Ali.
Yolumuzu anladık. Bu yol hak yolu. Ali'nin sevgisi iman, nefreti münafıklıktır. Ali'nin sevgisi iman, nefreti ise münafıklıktır. Değerli canlar, biz diyor Ali'yi öyle bir seveceksin ki, Selman niye Selman olmuş? Ali'ye Salman olasın var. Aşık babam biraz sonra çalar belki de. Ali'ye Salman olmak. Sorarlar ey Ali, Seyyid Salman, on yedi kemerbesten Ehl-i Beyt'in en büyük dostlarından birisi Salman. Duymuşsunuzdur ha Selman-ı Farisi. Ravi rivayet eder, üç yüz yaşındaydı Hazreti Ali ile birlikteyken. Ondan önce biliyor musunuz bu adam aslında e, o dönemin en bilge papazı. Ama daha sonra peygamberle tanışır, Ali ile tanışır ve Selmanlık rütbesine iner. Diyor ki dışarıdan Ehl-i Beyt'e tabi olan tek kimse Selman. Yani peygamber onu hanesine dahil etmiş tek kişi. O da Selman. Sorarlar ey Selman sen niye Selman oldun? Ben Salman diyorum, diğer ismi Salman diyerek geçiyor. Diyor ki ben Ali'yi o kadar çok severdim ki yürürken bile adam adımını hangi yere attığını takip eder oraya basardım.
Ay kurban oldu.
Bak sevgiye bak. Ben diyor Ali'yi o kadar severdim. Ali sevgisi böyle bir sevgi. Ali aşkı böyle bir aşk. Bu bizim söylemlerimiz sadece yani boşu boşuna şeyden ibaret değil. Yani bu söylemlerimizin altında yatan asıl sebep hep Kur'an'ı. Biz baktığımızda Ali ile ilgili üç yüz tane Kur'an inmiş. Hepsini teker teker size okuyun. Bir tane iki tane de değil. üç yüz tane, bin iki yüz tane Ehl-i Beyt'le ilgili ayet var.
Ay.
Cem'den çıkışta dede okuyun deyin. üç yüz ayeti, üç yüzünü size okuyun. Birer ikişer değil. Bu kadar net. Kıymetli canlar, Ali bu kadar şahıs. Baktığımız ne görüyoruz? Ali'de ne gördük? Ali diyor eline sahip olan benimdir. Diline sahip olan benimdir. Eline, beline, diline, aşına, işine, eşine sahip olan diyor benim talibimdir. Gerisi fasafiso.
Allah.
Yani Ali sevgisi, Ali sevgisi maya gibidir. Sütü bozuk olan da tutmaz.
Ey kurban olduğum Allah.
Ali sevgisi eğer diyor bir adam Ali'yi sevdiğini iddia edip de kötülük işliyorsa vallahi Ali'ye küfretmiştir. Çünkü Ali'nin sevgisi böyle bir sevgi değil.
Biz Ali'yi kızının yemek sofrasında görüyoruz. Bir gün iftara Hazreti Ali kızının evine gider, Zeynep'in evine. Varır ki kızı kıpır kıpır Zeynep. Niye? Ali gelecek çünkü babası, ama öyle bir baba, aleme rahmet olan göre, rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa'nın Habibi, Allah'ın Habibi.
Allah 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 Allah.
Ey Ali diyor, seni Allah sevdi, ben seviyorum. Seni diyor mümin sever. Allah diyor bunu. Değerli canlar, sofrayı serdi, bir tarafa tuzu koydu, bir tarafa sütü koydu, bir tarafa da arpa ekmeği. Ali diyor sofraya geldi, bir baktı, yüzünü diyor hafiften buruşturdu. Kızına döndü, dedi ki, kızım, yavrum, ne zaman gördün babam böyle bir sofrada iftar ettiğini? Hele dedi birini kaldır ha. İkisini dedi, şey, birini hele kaldır buradan. Dayanamadı. Hemen tuzu oradan aldı. Diyor ki hayır kızım, tuzu değil, sütü al. Hazreti Ali tuz ve arpa ekmeğiyle iftar ediyor.
Ay.
Niye anlattım bunu? Bunu anlatmamın sebebi bugün böyle yapın diyerek anlatmıyorum bunu. Değerli canlar, helal olsun, az olsun, sizin olsun, helalinden yiyin.
Allah Allah.
Kulü veşrabu, biraz önce şeyde okuyorlar, sakka suyunda okuyacağız. Kulü veşrabu ve la tisrifu innehu la yuhibbul müsrifin. Yiyiniz, içiniz ama asla israf etmeyiniz.
Allah Allah.
Bizler yiyeceğiz, içeceğiz ama israf etmeyeceğiz. Deprem bölgesinde görüyoruz değil mi?
Uş, uş.
Adam, evimiz vardı. Nerede? Yok. Arabamız vardı. Nerede? Yok. İşte şirketimiz vardı. Nerede? Yok. Değerli canlar, her şeyin sahibi Allah.
Allah Allah.
Varlığımıza güvenmeyeceğiz, şuraya güveneceğiz.
Allah.
Öbür dünyada odun da yok, ateşte. Kişi bu dünyadan götürür odununu da ateşini de.
Ah, Allah Allah.
Güzel ahlak sahibi olacağız. Alevilik güzel ahlak demektir. Hazreti Ali diyor ki biz güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildik.
Allah Allah.
Biz diyor güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildik. Bu bakımdan düşündüğümüzde eğer ahlakımız bozuksa yolumuz bozuk demektir. Anlatabildim mi demek istediğim şeyi? Kıymetli canlar, elimizi vicdanımıza koyalım. Yatağımıza yattığımızda bir yıl belki içinizde dede görmeyecek, ceme katılamayacak insanlar olabilir.
Allah Allah. Evet, evet.
Bir muhakeme edelim kendi kendimize. Yahu bu zaman dilimi içerisinde ne yapacağız? İşte yavrularımız var, işte yavrularımız var. Bunlara ne öğreteceğiz, ne öğrettik? Ali yolunda biz nasıl yaşadık? Nasıl yaşayacağız, nasıl öleceğiz? Kıymetli canlar, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz.
Onun için bizden, bizlerin yapması gereken şey, Hak Teala diyor ki ben sizi bana ibadet etsinler diyerek yarattım. Onun için ibadet nedir? İbadet haramlardan uzaklaşmak, Allah'ın emir ve buyruklarına, geçim dahil buna, uyumak dahil buna, Allah'ın emir buyrukları derecesinde diyor yaparsanız bu ibadettir. Anlatabildim mi demek istediğimi? Şimdi ben fazla söz uzatmak istemiyorum. Bir iki şiirle biraz dokundurmalı bu şiirler ama bir iki şiirle e, sözümü kapatacağım.